YouTube Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı ve on beş nokta yedi milyon abonesi olan Enes Batur tam yedi ay video atmadı. Dün ise sonunda bir video paylaştı ve devam eder mi meçhul. Bir aralar Dwayne Johnson'la video çekmek için YouTube Türkiye'den çağrılan Reynmen ise dokuz aydır video atmadı. En son vlogundan bu yana ise bir seneden fazla vakit geçti. Berkcan Güven iki sene önce bir işbirliği dolayısıyla Cristiano Ronaldo ile video çekiyordu. Fakat üç ay önceki bir tekrar bir araya gelme videosu hariç son bir buçuk senedir düzenli video paylaşmıyor. Peki ya neden? Sadece üç YouTuber'dan örnek verdim. Lakin örnekler çoğaltılabilir. Bu tablonun ortaya çıkmasını iki şekilde açıklayabiliriz. bir. Bireyden kaynaklı sebepler. iki. Platform olarak YouTube'un sorunları. Videonun sonunun spoilerını vermek gibi olacak ama birinci öncül daha önemli. Ama ikinciden başlayalım. Platform olarak YouTube'u suçlayabilir miyiz? Veya YouTube platformu komple çöküyor mu? Büyük YouTuber'ların artık o kadar da büyük gibi olmaması veya Enes Batur ve Reynmen gibi eski YouTuber'ların artık aktif olmaması YouTube'un geriye gittiğine kanıt olarak gösterilebilir mi? Özellikle YouTube Türkiye için. Her gün video atmak için sabırsızlanıyor gibi duran bu şahısların video atmaması YouTube'un çökmesinden kaynaklı mı bir bakalım. Ufak bir zaman yolculuğu yapalım ve YouTube Türkiye'nin başladığı zamanlara geri gidelim. iki bin on üç yılına. Ki bu yıllar benim de internete üretim yapmaya başladığım yıllardı ve o tarihi iyi biliyorum. O yıllarda YouTube Google AdSense aracılığıyla içeriğinizden para kazanabileceğiniz hemen hemen tek siteydi. Ve evet, uygulamadan ziyade bir siteydi. İzlenimlerin çoğu şu anın aksine masaüstü bilgisayarlardan gelirdi. Zira akıllı mobil cihazlar bu kadar yaygınlaşmamıştı. iki bin on üçün bir yıl öncesi iki bin on ikide Samsung Galaxy S üç telefonuyla yetmiş milyon satış rakamına yakalamış. iki bin on üçün ertesi yılı ise Apple iki bin on dört çıkışlı iPhone altı ile iki yüz yirmi dört milyon satışı geçerek tarihin en çok satan akıllı telefonu rekorunu kırmıştı. Ve böylece akıllı telefonlar yeni yeni yaygınlaşmıştı. Facebook'un bir uygulama olan Instagram'ı satın aldığı yıllarda bu dönemlerin hemen öncesine iki bin on iki yılına dayanır. Zira insanların artık ekrana baktığı sürenin artacağını görmek o kadar da zor değildi. Bir platform olarak YouTube'un ve YouTuber'ların gelişimi de bu yıllara dayanır. Çünkü mobil cihazlar ile internette vakit geçirme eylemi ivmelenerek çoğalmış ve günümüzdeki YouTube'un rakipleri Instagram henüz panazlanmamış, TikTok vesaire ise henüz kurulmamıştı. Bu kısa tarihi bilgiler günümüzdeki Play Store'da on milyardan fazla indirilmiş YouTube'un gelişimini anlamak için çok önemli. YouTube Türkiye'yi domine eden ve en az üç beş milyon abonesi olan insanların YouTube'a içerik üretmesi de bu yıllara dayanır. Günümüzde ise iki bin onların son çeyreğine kadar tekel konumunda olan YouTube en azından short konusunda Instagram ve TikTok arasında sıkışmış durumda. Fakat bu sadece kısa videolar için geçerli. Total indirmede YouTube on milyardan fazla indirilmeyle hala lider. YouTube, Instagram, TikTok gibi bünyelerin indirilme grafiklerini burada görebiliyoruz. Aslında Facebook bir süre domine etmiş fakat YouTube sonradan arayı açıyor. TikTok ise yarışa gerçekten sonradan katılıyor. iki bin yirmiye geldiğimizde YouTube hala bu yarışta lider olarak görünüyor. Ayrıca YouTube'un bir avantajı daha var ve göz önünde bulundurulması gereken bir faktör. TikTok hariç diğer toplumu yönlendiren uygulamalar genellikle Amerika Birleşik Devletleri menşeli. TikTok ise Çin'den çıkmış bir platform. Dolayısıyla aynı zamanda geniş propaganda mecraları ve data toplama yarışında önemli yer sağlayan bu uygulamalar aslında bir yandan da politik olarak çok önemli. Dolayısıyla ilerleyen dönemlerde A B D Çin'i devre dışı bırakabilir.
O zaman TikTok'a hakikaten Fatiha okuyabiliriz diye düşünüyorum. Zira Çin menşeli Huawei akıllı telefonlarda telefon yarışına dahil olmuş ve neredeyse TikTok gibi pastadan pay kapmaya başlamıştı. Fakat A B D daha çok zıplamasına izin vermeden Huawei'den Android desteğini çekmişti ve Huawei'ye Allah rahmet eylesin demiştik. Çünkü mobil telefonlarda da bu data toplama yarışı önemli.
Dünyada Amerika Birleşik Devletleri tek. Ya yanında olursunuz ya da yok olursunuz. Geleceğin dünyası budur.
Biraz Kurtlar Vadisi hayranı olarak ağır Amerikancı baron karakteri gibi konuştum ama kültür nüfuzunu Amerika genellikle diğer pastalara bırakmıyor. Dolayısıyla YouTube'un TikTok'a karşı büyük bir avantajı var. Platform olarak YouTube her ne kadar sorunları olsa da diğer rakiplerinden önde gidiyor gibi duruyor ve YouTube'a içerik üretmek hala da çok mantıklı. İlk başta spoilerını verdiğim gibi platform olarak YouTube'un sorunlarından ziyade bireylerin kendi sorunları YouTube'a içerik üretmelerinde daha büyük bir faktör. YouTube'daki popüler kanalların boş vermişliği daha çok kişisel sebeplerden kaynaklı. Enes Batur muhtemelen izlendik izleneceğim kadar birazcık ara vereyim ve rahatıma bakayım demiş olabilir. Tükenmişlik sendromu veya depresyona girdi artık demek biraz saçma. Alkollü görüntülerini servis edip artık video atmamasından yola çıkarak aşırı bozdu demek de doğru gelmiyor. Çünkü empati yapabiliyorum. Reynmen ve Berkcan Güven gibi arkadaşlar ise daha ziyade müziğe yönelmiş durumda ve bu sektöre girmeleri için sebep olarak da bunu yapacak imkanlarının yeterli olması gösterilebilir. Hatta Ruhi Cenet de YouTube Türkiye'yi boş vermiş gibi görünüyordu. Lakin kendisi aslında YouTube Türkiye dışındaki diğer dillere yayın yapmaya başlamış ve hatta bayağı başarılı olmuş. Farklı arayışlar içinde olmak son derece kabul edilebilir. Sonuçta YouTube bir yere kaçmıyor. Fazla ara verirseniz elbette izlenimleriniz düşecektir. Lakin belki üç beş, en fazla da beş on başarısız denemeden sonra YouTube kanalınızı tekrar toparlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna Mike Tyson edasıyla uppercut atmayı unutmayın. Kanala abone olmak istiyorsanız da bana bir dilekçe gönderin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. En kötü şekilde iflas eden beş YouTuber. YouTuber Savaşları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. YouTube'da her gün yüzlerce yeni kanal açılıyor ve çok azı düzenli şekilde çok izlenecek kadar başarılı oluyor. Bazı YouTuber'lar ise çok izlenirken birden düşüşe geçerek çok kötü şekilde iflas edebiliyor. Evet, hemen hemen böyle bir şeyden bahsediyorum. Bugün izlenmesi, kazançları ve popülerliği düşen beş YouTuber'ı derledim. beşinciden başlayacağız ve birinci sıraya geldiğimizde en kötü şekilde iflas eden YouTuber görene kadar adım adım ilerleyeceğiz. İyi seyirler. beş. Burak Oyunda. iki bin on dört yılında en çok aboneye sahip olan Türk YouTuber'ıydı. iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında kanal liderliğini sürdürse de iki bin on altı yılında Enes Batur tarafından geçildi. Günümüzde ise aboneler sırasında dokuzuncu sırada ve izlenmesi ise otuz beş milyonlardan on milyonlara düştü. Tabi Listenin devamında gitgide kötüleşen düşüşleri göreceğimiz için bu bir şey değil. Kendisi hala Türkiye'de çizgisini korumayı devam eden YouTuber'lardan ve aylık yirmi bin kişiyle büyümeye devam ediyor. dört. Gençhane. Hatırlarsınız ki Gençhane iki bin on altıda zile basma, torpil atma gibi şakaları iki üç milyon seyredilen bir YouTuber'dı. Toplam aylık izlenmesi ise yirmi milyona ulaşmıştı. Gençhane günümüze geldiğimizde aylık iki milyon, üç milyon civarı izlenmelere düşmüş durumda. üç. Rapstar Just Ercik. Şimdi sizlerle çok eskiye, YouTube'un antik dönemlerine gidelim. Ercik ilk videosunu bundan tam on bir yıl önce iki bin yedide yükledi. Yani şu anda Türkiye'nin en popüler kanalları olan Enes Batur, Orkun Işıtmak veya Onedio gibi kanalların kuruluşundan yıllar önce. Bu kanal altmış sekiz videoyu iki bin on dokuz yılına kadar yükleyip kanal hayatına son verdi. Onu iflasa sürükleyen ilginç olay ise kötü yorumlar üzerine çektiği, hala daha popüler olmaya devam eden ana avrat düz gitme videosuydu.
Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Ben D J Ercik. Yalnız bakın ki e, bazı kişiler benim videolarımı kullanıyorlar. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Bu bir sanal alem. YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar. Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı... Tamam mı? Ananızı avradınızı gelmişinizi geçmişinizi... Ha? Üç kuruşluk adamlar adamsınız lan siz. Ha? Yorum yazmayı... Bir gün güc- gücümü göreceksiniz lan. Hepiniz gücümü göreceksiniz. Vay diyeceksiniz vay. Ercik büyük adammış. Biz kıymetini bilemedik onun.
Bu videoyu çekmese ve kendini geliştirerek devam etseydi çok başarılı olabilirdi. Çünkü kendisi dünyanın ilk YouTuber'larından. Ercik büyük adammış. Ekin Soyak. Ekin Soyak Vioxx isimli kanalını iki bin on dört yılında açmıştı ve iki bin on beş yılında oha diyorum Enes Batur, Ruhi Cenet gibi kanallarla video çekecek konuma gelmişti. Fakat sonrasında arkadaşları onun seyircileri hakkında ve çeşitli usulsüzlükler hakkında konuştuğu ses kayıtlarını yayınladı. iki bin on yedi yılında düzelir gibi olan ünlü YouTuber sonrasında radikal düşüncelerini İslamiyet gibi sunduğu düşünceleri videolaştırarak yaymak istedi. Fakat hem seyircilerinden hem de diğer yayıncılardan büyük tepki aldı. bir. Yeşil Nasim. İflas eden YouTuber'lar listemizde en kötü duruma düşen YouTuber ise tartışmasız Nasim. Türkçe videoları da bulunan İranlı mı, Afganistanlı mı, İran Azerisi mi olduğunu tam anlayamadığım bu YouTuber sınıflandırılamayan ve garip denilebilecek videolar çekiyordu. Kanalının para kazanma özelliği kapatılınca çılgına dönen Nasim bir plan yaptı ve YouTube'un Kaliforniya'daki ofisini tarayıp çalışanları yaraladıktan sonra hayatına son verdi. <laughs> Video biraz karanlık oldu sanırım. Siz yine de olumlu düşünmeye çalışın ve bu mükemmel liste videosunu da beğendiyseniz beğen butonunu patlatmayı unutmayın. Kanala abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.